Evet, bu aralar sağlıklı tariflerle birazcık kafayı bozdum. Hepimiz bu karantina döneminde kilo aldık. O zaman birazcık verelim. Verirken de keyfimizi kaçırmayalım diye. O yüzden de hepimizin evinde bulunan gayet basit böyle uçup kaçmayan malzemelerle birazcık tarifler yapmak istedim. Bu tarif de çok sevdiğim bir tarif. Yulaftan, yulaf tabanlı, içerisi labne ya da tamamıyla süzme peynir kullanabileceğiniz ya da eğer istiyorsanız süzme yoğurt kullanabileceğiniz, tamamıyla dolapta ne varsa gerçekten kendi ağız tadınıza göre yorumlayabileceğiniz, bütçenize göre yorumlayabileceğiniz, kalorilerinize göre yorumlayabileceğiniz güzel bir tart hazırladım. Instagram'da paylaştım, bayıldınız. Hemen geçiyorum, uzatmıyorum. Bunun için neler lazım? Bir taban yapacağız öncesinde. Ya bu tabanı yapmak için ben yulaf kullandım. Yulaf çok seviyorum. Bunu birazcık badem ve fındık var bugün elimde. Mesela ana tarifte sadece badem kullanmıştım. Bugün evde yok. Birazını yiyeceğim. Birazını kavuracağım. Ne yapıyorum? Bir bardak badem ve fındık karışımım var. Bir bardak daha. Küçük gelecek her zaman gibi. Akıllanmayan bir Bengi. Bakalım neler yaşayacağız. Bugün kahramanımız başına neler gelecek. 5 tane hurmam var. Ya 6 tane bu arada geçen defa daha iyi olmuştu. Bunun üzerine kaynar su koyuyorum. Neden? Yumuşasınlar diye. Bir de bunun suyunu da kullanacağım tarifimi yaparken. Bu arada hurma kullanmak zorunda değilsiniz. Benim elimde hurma var. Ve hurmalar biliyorsunuz kurudukça böyle artık tatsızlaşıyorlar. Bunun yerine kayısı kullanabilirsiniz. Kuru incir kullanabilirsiniz. Bu arada taze kayısı, taze incir bunları kullanabilirsiniz. Elma püresi kullanabilirsiniz. Ya bu tamamıyla bu tarif o kadar affedici bir tarif ki yani yanlış yapma şansınız yok. Bir tane de tart kalıbına ihtiyacınız var bu arada. Ve hepimizin evinde bulunan bir şeyle yapmaya çalıştım gene. Bunu bir borcamın içerisinde de yapabilirsiniz. Ne yapıyorum? Sadece yağlı kağıdımı içine iyice kenarlarına gelecek şekilde bu hazırlığımı da önceden yapayım ben. Bir de üzerine güzel güzel ben meyveler hazırlayacağım bunun. O da hangi meyveyi seviyorsanız o açıkçası. Ben yaptığımda nektarin kullanmıştım, kayısı, kiraz, meyveleri tanıyamıyorum. <laughs> Meyveleri tanıyalım. Çilek, gene bütçenizde, dolabınızda ne varsa olmaz dediğim hiçbir şey yok bunda. Mesela elmalı tart olarak da yapabilirsiniz bunu. Bunu niye kavuruyorum? Birazcık işte tadı çıksın diye. Normalde onu da yapmak zorunda değilsiniz açıkçası. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Hep söylüyorum, benim tariflerim birer size yol gösterici. Tamamıyla sizin ağız tadınıza. Ya şöyle demenizi hiçbir şekilde istemiyorum. Ya Bengi bu tarif olmadı ya da işte olmamış. Ya bana göre oldu. Bana göre de sizin mesela evinizde yediğim bir yemek benim hoşuma gitmeyebilir. Ama ne olur yani pas geçmeyin bu hani Bengi'nin yaşam stili bana uygun değil, işte ne bileyim yedikleri bana benzer. Ya siz şeyleri alın, yöntemleri kendinize göre yorumlayın. Ne olur yani Bunu öğrenin mesela ben işte yulaf yemiyorum. Yulaf yemiyorsan bunu bademden yap sadece. Ya da atıyorum kara buğdaydan yap. Şeyden de olabilir bu bak. Düşünüyorum pişmiş buğday diyeceğim. Niye böyle oldum bilmiyorum. Yoruldum. Bulgurdan bile yapabilirsin. Yani çok değişik şeyler var. Mesela bu fikri sevmiş olabilirsiniz. İnternete girin biraz araştırın. Kendi ağız tadınıza göre. Ne olur vazgeçmeyin. Çok güzel şeyler yiyebiliriz. Birazcık mutfağa önem verin. Yediklerinize önem verin. Keyfinize bakın. Benim burada 200 gram. 200 gram labnem, 200 gram da süzme yoğurdum var. Burası da tamamıyla yine sizin ağız tadınıza kalmış. Çünkü herkesin gerçekten şeker eşiği çok farklı. Ben mesela 2 çorba kaşığı, bunların iyi karışması için aynı sıcaklıkta olmalarını tavsiye ederim. Aynı sıcaklıktayken çok güzel karışıyorlar. İçine bal ekleyeceğim ben. 2 çorba kaşığı bana yetmişti. Bunu bu arada tatlandırmak için başka şeyler de kullanabilirsiniz. Yer fıstığı ezmesi müthiş. Bunun içerisine de bu arada hurma koyabilirsiniz direkt. Elma püresi, limon rendesi ekledim ben. Portakal suyu, çeşitli meyve püreleri, keçi boynuzu ezmesi olur. Burada bunu sıcakken geçirmek daha kolay. Tarçın koyacağım. Ben tarçın çok seviyorum. Bence bütün tatları bir araya getiren bir şey. 2 çay kaşığı tarçın. Tuz kesinlikle bu tatları hepsini bir araya getirecek. Şimdi şöyle yapacağız. Bal koyacağız. Yine bir çorba kaşığı kadar. Burada bunları gene ayarlayacağız. Yani her gün mesela daha önceki tarifimde badem vardı. O bademin ıslaklığı bile fark ettiriyor. 50 mililitre kadar bu hurmanın beklettiğim sudan koyacağız. Bazı hurmalar bu arada ciddi bir şekilde daha kaliteli. Bazıları daha böyle etli ve daha yapış yapış oluyor. Onlar daha iyi oluyorlar. Her zaman unutmayın ki ekleyebilirsiniz ama içinden çıkartamazsınız. O yüzden beklemek, mutfakta sabretmek. Arada da rondolarda bir içine bakıp iteklemek. Oo, daha çok bu yolun başındayız. Kesinlikle bir çorba kaşığı daha bal. Rondo sıvılaştırıcı değil, likide etmiyorlar, parçalıyorlar. O yüzden de bir blender gibi değil yani. O yüzden sürekli iteklemeniz lazım aşağıya doğru. Girdap oluşturmuyorlar. Doğru kullanmak için bu aletleri. Bir bakmanız lazım ki şöyle elinize alıp bir şey oluşturuyor mu? Hayır, hala yeterince sıvı değil mesela bu. Ben biraz daha sıvı ekleyeceğim. Buna bir yapıştırıcı bir şey lazım. O yüzden bir hurma daha alırdı bu.
Hurmam yoksa eğer biraz daha bal koyacağım ya da mesela biz bu sefer ne koyalım buna? Yer fıstığı ezmesi. Benim çok sevdiğim bir marka. Nuts All. Elimde olsa yemin ediyorum her gün bir kavanoz yerim. Şekersiz. Sadece hurmalı. Bunu böyle bırakırsam mesela içine çekmeyecektir. İstediğim kıvama ulaştı. Bu arada bunu fırın kullanmak istemeyenler için düşünmüştüm. Bunun içine bir tane mesela yumurta akı ekleyip, yumurta akı eklemeden bile bir fırına atarsanız güzel bir performans, kıtır kıtır bir şey de yaratabilirsiniz. Bu hafif ıslak bir his olacaktır. Evet, şu an istediğim kıvama geldi. Şöyle gösteriyorum. Şöyle. Kendi kendine durabiliyor. Son bir içinde karıştırıyorum. Tart kalıbıma alıyorum. O kadar lezzetli oluyor ki bu. Buna tuz koyduğunuz, yani o kadar fazla içerisinde hani tatlı elementleri var ki o yüzden tuz koyduğunuz zaman çok güzel dengeliyor. Ve kenarlara doğru itekleyerek tart haline getireceğim. Ortasını kalın yapmayın. Çünkü kenarlarda aslında daha çok ihtiyacımız var. Çünkü kenarlarına şöyle tırmanacağız. Bir de kolay işleyebilmek için bir buzdolabına, yani buzluğa 10 dakika atacağım. Sertleşsin iyice. Bayağı sertleşti. Bu kesebilmemi sağlayacak ve de o kadar çabuk yumuşamasını. Şimdi en eğlenceli bölümüne geldik. Süslemek. Bunu direkt gördüğünüz gibi şöyle dikkatli bir şekilde kaldırabileceğim buradan. Hızlıca hop diye geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bayağı kendini tutabiliyor. Bunu bu kağıdın artık kağıdı ben altında bırakma taraftarıyım ama bunu bir daha buzdolabına koyacağız. Ondan sonra kenarından kesin. Böyle gayet. Şimdi ne yapacağım? Gayet içine kremamı dolduruyorum. O kadar basit bir tatlı ki. Pişirmek yok. Bilmem ne yok. Bu arada güzel de dayanıyor. Yani labneniz falan şey yapmadığı sürece ağzına kadar da doldurmazsanız streçleyebilirsiniz. Streçleyin çünkü buzdolabındaki başka şeylerin kokularını emecektir. Tek sorununuz o olur. Şimdi ne yapıyorum? Güzel burada benim meyvelerim var. Yine eğer bugün tüketmeyecekseniz meyveleri kesmeyin. Çünkü keserseniz kanama yapıyor. İçindeki suları, renkli sularını atar. Ya bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer iç taraflarını meyvelerin bana doğru yani izleyiciye <laughs> doğru döndürecekseniz o zaman üstüne bir şey sürmeniz gerekir. Yoksa buzdolabına girip çıktıktan sonra o böyle büzüşmeye başlayacak. Onu engellemek için de çok az bir balı sıcak suyla açıp şey yapabilirsiniz. Üzerine sürerseniz o olmayacaktır. Onu da küçük bir tavsiye. Ben mesela kirazları bölmek istemiyorum. Kirazları şöyle koyacağım.
Bir de tabii ki de meyveleri yıkadıktan sonra kesinlikle kurulayın. Çünkü o su bunun üzerinde böyle birikecektir ve tatsız bir görüntü oluşturacaktır. Yine bunun üzerine güzel bir sürü kuru yemiş soteleyebilirsiniz. Çok güzel gözükecektir. Ben nane yaprağı da koyacağım buna.
Bam. Ba-dum bam. Ba-dum bam. Ba-dum bam.
Az efor çok tat sanıyorum. Ve az kalori bu sefer. Yani sağlıklı kalori diyelim.
Bum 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 bum.